Evet arkadaşlar, Kürşat Dayı kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Trabzonspor İstanbulspor deplasmanında biz de takımımızı yalnız bırakmama adına Necmi Kadıoğlu Stadyumu'na doğru gideceğiz. Birazdan takımımızı desteklemeye inşallah kazanacağımız güzel bir maç olur. Güzel bir vlog da sizleri bekliyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim, şu anda kalabalık toplanıyor. Akşam saatleri, saat artık maça bir buçuk saat var. Trabzonspor taraftarı birazdan stadyumda olacak arkadaşlar. Bu videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve bu kanala abone olmayı da lütfen unutmayın diyorum. Birazdan maçta görüşürüz. Evet arkadaşlar, burada da böyle bir A V M varmış. Şöyle değişik bir yer. İlk defa geldim. Esenyurt. Bilmiyorum, ilginç. İlk defa geldiğim bir yer. Benim de dışarıda müthiş bir soğuk var. Akşam donacağız. Öyle gözüküyor. Bu yüzden de bu A V M'ye sığındık. Bir süre buradayım. Evet, inşallah en azından bu çileyi çektiğimize değer. Böyle değişik bir A V M ama ha. Fena değil. Evet, Emirhan'la beraberiz.
İnşallah
Emirhan, ne diyorsun maçla alakalı?
abi, inşallah üç bir bizde maç.
üç bir.
üç bir.
İstanbul deplasmanında kazanırız diyorsun.
İnşallah abi.
İnşallah kazanırız Emirhan. Videoya like atsınlar mı Emirhan?
İnşallah abi. Like atın, abone olun. Dayıyı çok seviyoruz. Selamlar.
Evet, Volkan abiyle beraberim maç öncesi. Volkan abi, deplasmana geldik, İstanbulspor deplasmanına.
Evet.
Maçla alakalı ne düşünüyorsun abi? Kardeş takımımız sayılır İstanbulspor.
Öyle de biz Trabzonsporluyuz. Ee, onun için burada üç puanı hedefliyoruz.
Skor tahminin var mı abi?
Skor tahmini, tahmini üç bir, üç sıfır
üç sıfır, üç bir kazanırız diyorsun.
gibi kazanabiliriz.
Bugün atmosferi nasıl buldun? İyi, güzel gözüküyor şu anda.
Güzel. Güzel. Trabzon taraftarı takımını hiçbir zaman yalnız bırakmaz. Biz de geldik yani. Biz buradayız.
İnşallah kazanırız. Emirhan ve Batuhan'la birlikteyiz arkadaşlar maç öncesi. Artık maça çok az bir süre kaldı. Batuhan, senle başlayalım. Ne düşünüyorsun maç hakkında?
Maçla alakalı e, çok çekişmeli geçecek. Ondan bir e, şey yapalım. E, İstanbulspor bildiğimiz üzere e, geçen yıl çok zorlar, çok şeyler çekildi. Ama Trabzonspor'umuz e, bu maçı alacağından düşünüyorum. Zemin güzel, e, hava güzel, taraftarımız kalabalık.
Taraftar iyi, gayet iyi şu an.
Yani gerçekten taraftarımız çok iyi, full hatta.
Full.
Ama e, bu maçı Trabzonspor alacağız. Golleri de söyleyeyim isterseniz.
Skor, skor ve gol de söyle. Skor ve gol.
E, skor skor üç sıfır.
Onlar çok kritik.
E, golleri atacak kişileri söyleyeyim. Berat Özdemir, Paul Onuachu, Edin Visca.
Allah Allah.
Kanka sen, sen beIN Spor spikeri misin?
Hayır. Ama istiyorum.
Sesin aynı. Çok tanıdık geliyor ya.
<laughs> Yok.
Belki bu video vesilesiyle olursun.
İnşallah.
Evet Emirhan, sen ne diyorsun?
Abi söylemeye gerek yok. Taraftarımız sanki ev sahibi gibi.
Değil mi? Değil mi?
Bence net bir galibiyet olur.
Az önce İstanbulspor futbolcu geldi, ne dedi, duydun değil mi?
Evet abi duydum abi.
Ev sahibi biziz lan dedi.
Dedi ki ev sahibi biziz dedi.
Bu ne dedi?
Bu ne dedi. Abi taraftar burada zaten.
Skor ver bize, skor.
Skor abi üç sıfır net bir skor diyorum ben.
üç sıfır. Hadi inşallah, hadi inşallah.
üç sıfır. İnşallah abi.
Oley! Oley! Eren Elmalı! Eren Elmalı! Son yarım saat kaldı maça. Oy! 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 Evet Kadircan. Maçla ilgili ne düşünüyorsun? Sesim çıkmıyor. Duyamıyorum.
üç bir. üç bir bizde.
üç bir mi?
üç sıfır. üç sıfır.
üç sıfır. Golleri kim atar?
Onuachu, Enis Bakasetas.
Ona açıyor Enis Bakasetas.
Abdülkadir'in iki asisti var.
Allah Allah. Nereden biliyorsun ya?
Müneccimim.
Dayı, kanala ne söylemek istersin buradan?
Hepinizi seviyoruz inşallah çok daha yerlere gelirsiniz.
Ben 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 söyleyeyim abi, ben söyleyeyim.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Gel lan söyle.
Kaç kaç biliyor musun?
Gel.
beş sıfır.
beş sıfır kim yenecek?
Trabzon.
Aferin lan. Sen ne diyorsun?
Abi beş sıfır Trabzon.
Aferin, aferin.
Golleri Onuachu atıyor.
Sen onu açı nereden tanıyorsun oğlum?
Bakasetas atıyor. Tanrımız abi biz.
O helal olsun lan sana.
O bizim Trabzon'umuzun yıldızı.
Harbi mi?
Bir, iki, üç. Trabzon! Trabzon! La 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 la. Gol! Gol! Sevgi bu dünyada. Trabzon'a sen çok yaşa, canım feda olsun sana. Hiçbir şeye değişilmez seni sevdim bu dünyada. Kim attı golü?
Trezeguet.
Hep boş kale atıyor bu herif ya. Boş kale atıyor.
Atsın abi. Basketbol oynamıyoruz. Üçlük yapılmıyor.
Ben gol olacak dedim Erman. Sen mi söylemiştin? Selamlar abi. Ah be! Çok net kaçtı ya. Trezeguet karşı karşıya kaçırdı. Ah be! Çok yakındı ya. Çok yakın. Seninle alırım. Trabzon'un deli. Söyle senden başka. Efsane. Ne efsanesi.
Gol yedik anasını satayım, gol yedik ya. Gol yedik ya. Golü de göremedim. Bir anda gol yedik anasını satayım ya. Yani top top oynamıyoruz. Allah'ım yarabbim. Evet. Yiğit'le beraberiz. Yiğit, ilk yarı bir bir bitti. Ne düşünüyorsun maçla alakalı? İyi de oynamıyoruz şu an.
Yani iyi de oynamıyoruz, evet. Haftalardır dediğimiz üzere Berat ve Abdülkadir yan yana olmaz diyoruz. Yan yana olmaz diyoruz fakat Abdullah Avcı yine ısrarla devam ediyor.
Saçma sapan bir gol yedik. Gördün mü? Ben göremedim de. Gördün mü?
Maalesef gördüm.
Böyle bir şey yok ya. Alacak mıyız maçı?
Maalesef gördüm. İnşallah, fakat bu gidişatla zor. Ki tek Abdülkadir Bakasetas ikilisi de değil. Bekler de.
Hiç ya. Larsen, Marsen.
Bekler, bekler de. Yani duyumlar var. Bir takım duyumlar var. Fakat o duyumlar gerçeği bulacak
Sonuca ne diyorsun? Ne olacak maç? Skor ver.
Skor şu anda öngöremiyorum.
Öngöremiyorsun.
Yani şu anda ligin dibinde bulunan İstanbulspor'a karşı İstanbulspor'a karşı şu anda ben skor tahmini veremiyorsam
Eyvah. Yine top oynayamıyoruz değil mi? Yazıklar olsun diyor. Yiğit yazıklar olsun diyor.
bir şey yok.
İlk yarı bir bir bitti. İnşallah ikinci yarıda açılırız. İyi oynamıyoruz. Lan yürü lan! Senin yapacağın işi sikeyim ya. Senin yapacağın işe ya. Gol! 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 Ulan şu! Gol! Bana koyayım. Gol be!
Gol be! Onu açıyor be. Onu açıyor. İşte bu ya. Trabzon! Trabzon! Ay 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 ay. Gol! Gol be! Gol! Verdi golü be. Verdi golü. Uy. Uy, uy. Golü verdi. üç, iki, bir.
Golü niye iptal edecekler? Çekerse çeksin. Bizimkiler çekmesi lazım. Harbi çekmişler ha. Bir de başkanları Trabzon'da ya, ayıp ama.
Ne olmuş da çekmiş ki?
Abi o pozisyonda faul mü vardı acaba?
Penaltı.
Dışarıdaydı ya.
Penaltı.
Penaltı mı?
Ne alaka?
Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Videoyu kapatmak için, son bitiş anlarını çekmek için eve gelmeyi bekledim. Dayının da görüşlerini videoda göstermek istedim. Çünkü ben de merak ediyorum açıkçası. Bugün çok ilginç olaylar yaşandı çünkü. yetmişinci dakikada bizim ikinci golümüzden sonra İstanbulspor sahadan çekildi. Zaten az önce videoda da gördünüz. Orada bir Mendy'nin bir pozisyonu var. Ardından golü attık. İstanbulspor yoğun itirazlarda bulundu. iki üç dakika V A R bekledi. Daha sonrasında da e, başkanın talimatıyla, İstanbulspor Başkanı talimatıyla İstanbulspor sahadan çekildi. E, biz üç puanımızı aldık. O ayrı mesele ama gerçekten çok ilginç bir olaydı. Şimdi dayının görüşlerini de bu konuyla alakalı tabii ki merak ediyoruz. Söz onda.
Şimdi siz stadyumdaydınız, ben evdeydim. E, dakika dakika e, maçta gördüm olayları ve arkasından e, çok fazla izledim. Şimdi şu kadarını söyleyeyim size. Bu ne ilktir ne son olacaktır. Yani bu hakem hatası diye kabul edilen şey bence e, hakem hatası falan değil. Orada bir penaltı pozisyonu yok. Şimdi öncelikle bunu söyleyelim.
Penaltı değil diyorsun.
Pen, penaltı değil. Olay içeride yaşanıyor. E, ama İstanbulsporlu oyuncu gelirken e, topa ayağını çarptığı sırada bizim Mendy'nin ayağına basıyor. Şimdi üstten basıyor.
Evet, bir ayağa basma var.
Orada darbeyi alan Mendy'nin kolu yerden, yani şu pozisyonda, şöyle açık bir pozisyonda duruyor. bir seksen beşlik adam bir otuzluk kola gelip kafasıyla çarpıyor.
Mendy de bu arada var ya şöyle bir şey yani bir doksan.
Aynen. Yani şimdi orada yukarıdan adamın e, havadaki birine, yani normal boyundaki birine eli gitmiyor. Yani bence alakalı bir durum değil. Ama bu sanki e, biraz altında başka şeylerin olduğu bir pozisyona benziyor. Yani Bunu bu sahadan çekilme olayı olacak olsa bin tane, iki bin tane olaylar var.
Abartı bir olay.
Yani o gerçekten yani hiçbir maç bitmez dediği gibi binlerce olay yaşandı bu ülkede.
Hiçbir maç bitmez ki.
Trabzonspor en çok hakem tarafından katledilen takımdır.
En çok biz yaşadık ya.
Çekilme olayı olacak olsa Trabzonspor bugüne kadar hiç doğru düzgün maç oynayamaz.
Aynen öyle.
Hani bu bu kadar basit bir şekilde İstanbulspor'un sahadan çekilmesini ben yanlış buluyorum. Tepki verilecekse, bir, bir yere tepki ise, bir yere bir mesajsa bu şekilde olmamalıydı. Bence yanlış yapılmıştır. Ee, böyle bir pozisyonda Trabzonspor'un adını anmak, Trabzonspor'un maçını anmak bence çok doğru olmamıştır. Ama yine de söylüyorum, bu o pozisyonla alakalı bir şey kesinlikle ve kesinlikle değildir. Bu sanki başka bir şey, yani başka bir olayın e, yansımasıdır. Bir mesajdır, birilerine bir mesajdır. Kim olduğunu artık kamuoyunun takdirine bırakıyoruz. E, ama bu olayların hiçbiri Türk futboluna zerre kadar katkı sağlamayacağı gibi dünya kamuoyunda da, dünya futbol kamuoyunda da bizi gerçekten e, bulunduğumuz yerden çok daha aşağılara indirecektir.
Evet arkadaşlar, dayının da yorumları bu şekilde. Ee, maçla alakalı da birkaç şey söylemek gerekirse iyi top oynamadık. Yani İstanbulspor'a karşı çok daha net bir galibiyet almalıydık. Ee, çok iyi bir top oynayamadık açıkçası. Ee, yaklaşık dört beş saat, altı saat süren gerçekten büyük bir emeğin sonucunda böyle bir video çıkarttım ortaya. Hepinizden destek bekliyoruz arkadaşlar. Bu videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve lütfen bu kanala da abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Abone olacaklardır arkadaşlar, abone olacaklardır.
on bini de geçtik, sıradaki hedef yirmi bin.
Bir de size küçük bir şey daha, <clears throat> e, bir info vereyim. Bunu da bu videoyu izleyen arkadaşlar çok dikkat etsinler. Yarın oynanacak, yani çarşamba günü oynanacak Karagümrük Galatasaray maçına çok dikkat edin arkadaşlar. Bu olaylar silsilesinin devam edeceğini düşünüyorum. O yüzden o maça da çok dikkat edin. Kanala da abone olmayı unutmayın. Hepinize teşekkür ederim.
Hepinize iyi seyirler arkadaşlar.